Buyurun.
Ali Bey'e bakmıştım da.
Haber vereyim ben. Adınız neydi?
Suna, ben çıkıyorum. Bir şey olursa... Rengin.
Merhaba Ali. Nasılsın?
İyiyim.
Beni sormayacak mısın?
Soracağım. İçeride konuşalım mı?
Madem ısrar ediyorsun.
Bülent'e söyler misin? Ben biraz gecikeceğim. Sen nasılsın?
Ne yalan söyleyeyim, bayağı zor zamanlar geçirdim. Ama sen yoktun ki ortalıklarda. Nereden bileceksin? Neyse. Geçmiş gitmiş zaman. Atlattım ben hepsini, iyiyim şimdi. Sadece seni görmek istedim, o yüzden geldim.
Öyle mi? Nereden esti peki?
Bizim aramız bayağı kötüydü. Ben çok kötüydüm, hatırlarsın. Ama hepsini geride bırakmak istiyorum. Her şeye sıfırdan başlamak istiyorum. Bunun için de hatalarımı telafi etmem gerekir.
Yani?
Yani seninle dost olmaya geldim.
Dost. Benimle dost olacaksın. Rengin. Onca yaşanan şeyden sonra arkadaş falan olamayız biz, saçmalama.
Denesek ne kaybederiz ki? Onca olan bitenden sonra senden sadece bir şey istiyorum. Çok mu?
Olmaz Rengin. Olacak tek şeyi söyleyeyim ben sana. Biz bir daha hayat boyu hiç görüşmeyelim.
Hiç mi?
Hiç.
Emin misin Ali?
Eminim.
Peki. Sen nasıl istersen. Seni görmek güzeldi.
Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden.
Ben geldim.
Hoş geldin, bir tane misafirimiz var.
Rengin Hanım yeni komşumuz olacakmış artık.
İnşallah.
Hı hı.
Ali Bey'di değil mi?
Evet.
Memnun oldum.
Rengin Hanım bizim bu sokağın başında bir tane boş ev vardı ya, uzun süredir boştu. Oraya taşınıyormuş.
Öyle mi? Ne güzel.
Siz de reklamcıymışsınız galiba. Sinem Hanım söyledi. Çocuklar da çok güzel maşallah. Hele küçük.
Ha, ayıp oluyor ama yani.
Ay anneciğim hemen de karnımız ağrır hemen. Siz bekarsınız galiba.
Öyle. Ne yaparsınız? Herkes bu kadar şanslı olamıyor.
Ay teşekkür ederiz.
Ben izninizi isteyeyim artık.
Yo bir çay daha için.
Bir dahakine nasıl olsa daha çok görüşürüz.
Tamam peki hay hay.
Bundan sonra sık sık görüşürüz.
Ben geçireyim Rengin Hanım'a.
Ben geçiririm aşkım. Bahçeye bakacağım zaten. Buyurun.
Baba, iyi misin sen?
İyiyim oğlum, iyiyim. Gel kızım. Hop, açık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.